Merhaba sevgili dostlar. Tekrar yine bir tamir videosuyla birlikteyiz. Elimde bir santrafiş su dinamosu var arkadaşlar. Bayağıca da tozlanmış. Daha önce tamir görüp görmediğini bilmiyorum. Döndürmeye çalıştığımda, şuradan tornavidayla döndürmeye çalıştığımda içerideki rotor zor dönüyor, dönmüyor bayağı. Sebebi nedir bilmiyorum. Bakacağız birlikte. Gücüne de bir şöyle birlikte bakalım. Gücüne de baktığımızda arkadaşlar 0.75 kW, yani 750 watt 1 beygir gücünde 3.5 amper çekiyormuş, 50 Hz. Zaten bunlar standart. 220 volt, 230 volt, 50 Hz'tir. 3.5 amper çekiyor. 0.75 kW, 750 watt gücünde bir motor arkadaşlar. Evet, burada da gösteriyor zaten 750 watt maksimum diye. Burada bunu tamirini birlikte yapacağız. Bakalım neymiş arızası, hep birlikte görelim, tamirini yapalım arkadaşlar.
Dönmüyor arkadaşlar. İçindeki tamamen kilitlenmiş. O zor da olsa dönen bu kapakmış meğer. İçerideki rotor hiçbir şekilde dönmüyor. Kilitlenmiş tamamen. Bunu komple açmadan bunu onarmak bayağı zor gibi görünüyor. İçerideki iplikler bobini bir arada tutan ipler arkadaşlar kopmuş. Biz bunları dipten keselim. Yeter ki bobinde bir kopukluk olmasın. Şöyle bir kontrol ediyorum. Şöyle yakından bakalım biz de. Herhangi bir kopukluk yok zaten arkadaşlar. Sizler oradan göremeseniz de ben yakından buradan bakıyorum. Ufak tefek yaralanmalar çok tatlı. Hatta yaralanma da yok. Bunlar emaye lekeleri. Şunlar. İpi bağlarken dökülen emayenin lekeleri. Bobinde herhangi bir sorunumuz yok arkadaşlar. Bu iyi bir haber. Rulmanlara bakalım. Rulman da gayet güzel durumda. Hatta rulmanın yerine oturtulurken yağı bile tam şey yapmamış. Kurumamış gres yağı. Zarar yok. Bu gres yağının yerine yenisini yaparız. Kilitlenen yer şurasıymış arkadaşlar. Yani dönememe, burası paslanmış. Yerinden sökünce biraz rahat döndü. Biz buraya pas sökücü sıkalım. Burayla hiç uğraşmayalım. Ve motoru tekrar toplamaya çalışalım. Çıkan pasa bakın. Ben sıktıkça buradan pas çıkıyor.
Burayı da bir sökmek istiyorum ya. Pası görüyor musunuz sevgili dostlar? Pas çok kötü durumda. Felaket paslanmış. Buraya pas sökücü sıkalım. Tornavidayla, fırçayla temizleyebildiğimiz kadar temizleyelim ki şu çark buraya sürtmesin sevgili dostlar. Çark da zaten yeterince paslanmış. Gördünüz mü? Bu da bayağı paslanmış. Arkadaşlar çevirirken zamanla oluşan pastan dolayı şurada bir balans kaçıklığı var. Şuraya sürtüyor sevgili dostlar. Dönerken şöyle tam şurası sürtüyor şuradaki çıkıntı demire. Bunu tornavidayla kastıra kastıra oradaki o sürtmeyi düzeltmem gerekiyor. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, sürtme neredeyse gitti iyice. Pas sökücüyü biraz daha sıkalım.
Hepsini azar azar sıkıyorum arkadaşlar. Kastırma yapmamak için. Kastırırsam içeride dönen çark sürtme yapabilir. Bunu önlemek için hepsini azar azar sıkıyorum. Yani tamamen birini sıkmaktansa azar azar hepsini sıkıyorum sevgili dostlar. Boşluk kalmadığından emin olana kadar şöyle sıkıyorum. Şimdi bunu bir kenara koyalım. Buradaki ipleri biraz geriden şöyle keseceğim. Arkadaşlar, rotorun dönmesine engel olacak buradaki ipleri çıkardım. Aslında yeniden ip bağlamak gerekir ama elimde bu ipten yok. Çok da şart olacağını düşünmüyorum. Zaten bu emaye verniklendiği için kablolar, bobin telleri verniklendiği için gayet sert ve sağlam bir şekilde yerinde duruyor. Dolayısıyla bize engel bir durum yok. Şimdi motorumuzu yerleştirelim. Dışını falan şey yapalım. Hatta motoru sökmüşken gövdeye falan bir kısa devre var mı yok mu onu da bir ölçelim sevgili dostlar.
Şöyle ölçü aletimi buzzer kademesine aldım. Bir şekilde görünüyor mu? Evet, şimdi şu bobinlerden gövdeye temas olup olmadığına bakacağım sevgili dostlar. Herhangi bir temas yok. Güzel. Sıkıntı yok. Evet, kolay dönüyor. Çok tatlı bir küçük bir sürtme var, o da pastan dolayı. O da zamanla atar zaten.
Evet sevgili dostlar, denemesini bir yapalım. Dinamomumuzu çalıştıralım. Evet. Çalıştı arkadaşlar. Gayet güzel. Şu içerisi de size göstermek istiyorum. Dönerken, fakat orası karanlık olduğu için göremeyebilirsiniz. Zaten sesinden de anlaşılıyor sevgili dostlar. Şöyle bakalım. Gayet güzel çalışıyor. Sıkışmış buradaki pastan dolayı dönemiyormuş. Dönemediği için de arıza oluşturmuş sevgili dostlar. Tamir ettik bunu birlikte. Arızanın ne olduğunu öğrendik. Tamir edip geri kazandırdık. En önemlisi de bu zaten. Yani hurda ya da çöpe gitmemiş oldu. Bunlar milli servet sevgili dostlar. Her şeyden önce bir milli serveti geri kazanmış olduk. Yenisini almaktansa geri kazandık. Paramız cebimize kaldı arkadaşlar. Tamir etmek isteyen, bu şekilde tamirleri yapmayı düşünen arkadaşlar varsa bu videoyu izleyip kendisi de tamir edebilir. Herkese iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.